Systems influence gender.
Dünyanın önde gelen akademisyen, girişimci ve uzmanları KADEM'in Uluslararası Kadın ve Adalet Zirvesi için İstanbul'da buluştu. 6. kez düzenlenen zirvenin bu yılki teması yapay zeka ve kadındı.
Sene ve konumuz yapay zeka ve kadın. Bu konuyu seçmemizin sebebi yapay zekanın artık çok devasa bir teknoloji olarak geleceği değiştirme gücüne sahip bir potansiyel içerisinde olması. Bu sebeple bunu bir kadın gözüyle ele almak ve tartışmak istedik. Nasıl bu sistemi daha eşitlikçi bir hale getirebiliriz? Derdimiz bu.
Uluslararası Kadın ve Adalet Zirvesi'ne alanında uzman birçok isim katıldı.
Australia, because it is
Sadece Türkiye'deki kadınlar için değil, bütün dünyadaki kadınlar için önemli zirve olduğunu düşünüyorum ve bundan dolayı Avustralya'dan Türkiye'ye gelmek istedim. Burada önemli katkıların olacağını düşünüyorum.
participation.
I'm responsible for UN communication in Southeast Asia, mostly Indonesia and the Philippines.
Birleşmiş Milletler'in Endonezya'daki iletişim sorumlusuyum.
And I'm here to talk about some of the value that AI brings to the lives of women in Southeast Asia with support of the UN.
Yapay zekanın bu bölgedeki kadınlar üzerindeki etkisini panelde anlatacağım ve Türkiye'nin bu konuya önem vermesi bizim için çok önemli.
So I brought examples from Thailand, Philippines, and Indonesia to
Bundan dolayı çok memnunum.
Zirvede 2 gün boyunca yapay zeka ve kadın üzerine paneller düzenlendi. Yapay zekanın doğurduğu etik tartışmalar masaya yatırıldı.
Kadına ırksal, kadınsal ve cinsiyetsel ayrımcılığının engellenmesi için tam bu zamanda tartışılması gereken bir konu ele alınıyor. Yapay zeka ve kadın. O açıdan Kadın ve Demokrasi Derneği'nin bu girişimi çok değerli.
2 yılda bir düzenlenen ve kadın sorunlarına dikkat çekilen uluslararası zirvede kadına, aileye ve topluma ilişkin pek çok konu küresel boyutta ele alındı.